Sayın Hakan Yaslıkaya'nın konuşmaları. Fidan dikimi hakkında bilgilendirme.
Kastamonu ilimizde 19 ilçede 15 bin adet fidan toprakla buluşturarak geleceğe nefes, insanlığa nefes olacağız. Kastamonu'da bu proje kapsamında 2024 yılında 500 bin adet fidan yetiştireceğiz. Kadim devlet geleneğimizde ağaçlandırma ve yeşillendirme faaliyetleri çok büyük bir önem arz etmektedir. Bunların başında Fatih Sultan Mehmet Han tarafından İstanbul'un Haliç'te yapılan ilk ağaçlandırma örnek gösterilebilir. Ülkemiz orman varlığı 22 milyon 900 bin hektardır. Bu da ülke yüz ölçümünün yaklaşık 29,4'ünü oluşturmaktadır. 2024 hedefleri kapsamında 1,6 milyar fidan yetiştirilerek 23 milyon 500 bin hektara, yani ülke alanının yaklaşık %30'unu ormanlarla kaplamış olacağız. Kastamonu'nun orman varlığı 857 bin hektardır. Yapılan ağaçlandırma faaliyetleriyle günümüze kadar 201.223 hektar alan ağaçlandırılmıştır. Yani bu sahalara da 198 milyon 967 bin adet fidan dikilmiş. Yani Kastamonu orman alanının %23,5'i ağaçlandırmalarla elde edilmiştir. İnsan ve tüm canlı hayatının vazgeçilmez ihtiyacı olan suyun ve temiz havanın üretilmesi, erozyon, sel ve doğal afetlerle mücadele, çevre konusundaki farkındalığı yükseltmek, biyolojik çeşitliliği geliştirmek, toplumdaki ağaç ve orman sevgisini artırmak, ülkemizdeki orman alanlarını artırmak amacıyla geleceğe nefes, insanlığa nefes olmak için Milli Ağaçlandırma Günü 2019 yılından itibaren valiliklerimizin koordinasyonuyla kutlanmaktadır. İlimizde yaşayan orman köylülerimizin gelir ve refah seviyelerini yükseltmek, nüfusun dengeli ve düzenli ve daha sağlıklı beslenmesine imkan sağlamak, yöresel ürünlerin işlenerek markalaşmasına yardımcı olmak gayesiyle ağaçlandırma çalışmalarında öncelikle meyveli türleri tercih ediyoruz. Özellikle bu türler kızılcık, alıç, ahlat, badem, ceviz, defne ve üryani eriği gibi türleri tercih ederek bu amaca da hizmet ediyoruz. Bu kapsamda bugün ilimizde 15 bin adet fidanı toprakla buluşturacağız. Fidan dikeceğimiz alanda dikilecek olan 1000 meyve fidanı ile bu amaca da tekrar hep beraber hizmet edeceğiz. Cennet vatanımızın en kadim şehirlerinden biri olan Kastamonu dünya ünlü ormanlarını geliştirmek, korumak, gelecek nesillere daha kaliteli ormanlar bırakmak gayesiyle çağın gerektirdiği bilimsel ve teknik imkanları en üst seviyede kullanarak toplumumuzun refah düzeyini yükseltmeye çalışarak gece gündüz mesai mefhumu gözetmeden çalışan mesai arkadaşlarımı Burada huzurlarınızda tekrar kutluyor ve bu çalışmalara devam edeceğimizi arz ediyoruz.
Bir çizik halinde çiziyoruz fakat naylonu çıkarmıyoruz. Fidanı bu şekilde oturtturduktan sonra 3'te 2'sini toprağını dolduruyoruz. Daha sonra yavaşça naylonu çıkartıyoruz. Kesinlikle naylonu çıkarmadan dikim yapmıyoruz.
Erol hocam nerede? Erol hocam gel. Erol hocam bak. Hadi gelin arkama doğru. Abi geldim ben ya.
Ben de geldim.